Kursumuzun son bölümüne geldik. Son dersine, tepe çakrası. Bizim artık tüm çakralarımızın, bütün enerji merkezlerimizin birleştiği, son bulduğu, dengelendiği, ahenkle uyum kazandığı ve bütün aura bölgemizi aslında dengeleyen, oluşturan ve ilahi olanla bağlantı kurmamızı sağlayan taç çakrası bölgesindeyiz. Başının tam tepe noktasında olarak düşünebilirsin ya da üç dört santim yukarısında bütün auranı çevreleyen, bütün çakralarının birleştiği, dengelendiği taç çakrası, ilahi olanla bağlantıyı aldığın, buraya, bu dünyaya, bedenine, çevrene yaydığın o yerdeyiz. Bu çakramızın asanalarından bir tanesi. Bunlar genelde aslında bu çakramızda meditasyon oturuşları diyebiliriz. Ama burada bir tane asanayı bu çakra için hadi birlikte deneyimleyelim. Bunu biz tavşan duruşu diyoruz. Bunun için dizlerimin üzerindeyim. Ayak sırtlarım yerde. Dizlerim kalça mesafesinde açıklıkta. Yavaş yavaş nefes aldım. Nefes verirken yavaş yavaş omurlarımı tek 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 aşağıya doğru indiriyorum. Başımın tepesini dizlerimin önüne gelecek şekilde aşağıya doğru indirmeye devam ederken ellerimi ise ayak bileklerime doğru götürüyorum. Burada kalça geriye gitti. Hayır, kendime doğru çektim kalçayı. Başımın iyice tepesine, merkezine doğru ne yaptım? Kendimi getirdim. Kalçayı da olabildiğince dizlerimle aynı hizaya getirmeye çalışıyorum. Yapabildiğim oranda başımı dizlerime yaklaştırdım. Bir süre bu şekilde nefes alıp veriyorum. Beş nefes yeterli. Kalçan yukarıya doğru, kuyruk sokumu. Başının tepesi yerde. Üç, dört ve beş. Yavaş yavaş kalçanı topuklara doğru tekrar yerleştirebilirsin. Ellerini yine dizlerine yerleştirerek oturma pozu alabilirsin. Çakra asanaları derslerimizin sonuna geldik. Taç çakrasıyla birlikte tüm derslerde bana eşlik ettiğin için teşekkür ediyorum.